Evet, herkese merhabalar. Ekotürk'te yayın akışımız Wall Street programıyla devam ediyor. Bugün programda bana eşlik edecek değerli konuğum akademisyen Bahçeşehir Üniversitesi'nden Doktor Burak Köseoğlu. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hocam son günümüzde, son yayınımızı sizinle yaptık gerçekten.
Evet.
Güzel oldu. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Seninle birlikte yayın yapmak çok keyifliydi senelerdir.
Aynı şekilde hocam. Şimdi Amerika'nın kapalı olması ve hükümetin kapalı kalmaya devam ederken işte Trump'ın gümrük müzakereleri üzerinden Çin ile yeni bir savaşı başlatması ya da işte o küllenen belki geçmiş hikayeleri yeniden ortaya çıkartması, altının da önlenemeyen yükselişi. Nereden başlayalım hocam?
Önce altından girelim istiyorsan.
Tabii.
Altın bir hayli beklentilerin üzerinde ve hızlı bir şekilde arttı. Aslında hepimizin beklentilerinden hızlı arttı. Seninle yaptığımız haftalardır konuşmalarda biz yıl sonuna doğru altının artık 4000 doları geçebileceği, ondan sonra da 4500'e doğru gidebileceğini konuşurken bugün bir ara sabah saatlerinde Asya piyasalarında 4380.25 vadeli işlemlerde altında onsta fiyat gördük.
Doğru.
Dolayısıyla tarihi bir rekor kırdı ve neredeyse her gün bir %1'lik artışla devam ediyoruz. Bu gerçekten nefessiz şekilde şu an için devam ediyor.
Doğru. Şu anda ekrana verdiler. Evet, yine yukarılarda hafif bir kar satışı var ama.
Yani çok normal.
Evet.
Vadeli işlemler muhtemelen gene 4350'ler civarından gene şey yapıyordur. Muhtemelen 4300'lerde bugünü kapatsak bile.
Geriledi dediğimiz yer 4300'ün üstü yani.
Evet, 4300 dolar onsun ve kapalı çarşıda da galiba altın 6000 liralar seviyesinde gramda seyrediyor.
Doğru.
Bu gerçekten çok nefessiz bir yükseliş ve ne zamana kadar bakalım bu devam edecek ama mevcut duruma baktığımız zaman en önemlisi aslında onu da konuşabiliriz hemen. Amerika'da kapanmanın Ekim sonuna kadar ve hatta daha ötesine doğru devam edeceği konuşuluyor. Bu da demek oluyor ki Amerika'da çok ciddi bir süre kapanma devam. Bakalım en uzun kapanma olacak mı? Artık bu konuşulmaya başlandı. Araştırma şirketi Wolfe Research'e göre en son yaptığı dün çıkan araştırmada Ekim ayının sonuna kadar kapalı kalma olasılığı %50'nin üzerinde şu anda. Bu da
Ekim ayı zaten birinden itibaren kapalı.
evet.
2018'de de Trump döneminde gene zaten son büyük kapama 5 hafta sürmüştü.
Evet. Evet. 5 hafta sürmüştü. Muhtemelen acaba bu 5 haftayı geçecek miyiz diye şu anda yakın zamanda herhalde Amerika'da bunun üzerine bir takım bahisler ortaya çıkmaya başlar. Bundan daha önemlisi Amerikan Senatosu'nda hükümetin kısa vadeli harcamaları için acil bir finansman kararı vardı. Bu da dün veto edildi. Ve 51 tane kabule karşı 45 ile veto edildi. 60 kabul alırsa buradan geçebiliyordu. Bu da Amerika tarihinde kapanmalarda acil finansman için 10. kez böyle bir yasanın iptal edildiğini görüyoruz. Bunlar hepsi enteresan tabii. Altının fiyatını da dolaylı olarak etkileyen bir sürü faktörden birisi olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi yani klasik biliyoruz, demokratlar işte sağlık sigortasıdır, göçmenler konusunda başka bakıyorlar. Sınır güvenliğidir, savunma harcamalarıdır.
Evet.
Onlarla cumhuriyetçilerin olmazsa olmazları. Şimdi bu ikilinin bir ortada buluşması zor ama hani işte Çince'de miydi, Japonca'da mıydı? Hani krizde fırsat aynı kelimeye geliyor.
Evet.
Trump sanki hani bu zor durumu nasıl fırsata çeviririm diye gerekli görmediği ya da işte zaten ilk ofise geldiğinde değil mi Elon Musk'ı o işte Verimlilik Bakanlığı üzerinden federal hükümeti daraltma, çalışan sayısını azaltma noktasında şimdi bunu fırsat olarak değerlendirip bazı insanları temelli olarak işten çıkartıyor.
Evet. Ya zaten bununla ilgili biliyorsun bir Amerika'da anons yapıldı aslında başkanın kendisi tarafından. Bu kapanma sırasında maaşlarını alamayan kamu çalışanlarına maaşlarının verilemeyeceği konusunda bir takım imaları oldu. Dolayısıyla bununla ilgili zaten üstünü bastığı bir şey olmuştu. Trump her fırsatı gerçekten kendisi için kullanmaya çalışıyor.
Hocam bir virgül sizden rica ediyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Forumu'nda konuşuyor.
Ülkemizin tanınmış şairlerinden Nazım Hikmet bundan 63 yıl evvel Afrika halklarına şöyle sesleniyordu. Kardeşlerim, bakmayın sarı saçlı olduğuma. Ben Asyalıyım. Bakmayın mavi gözlü olduğuma. Ben Afrikalıyım. Ağaçlar kendi dibine gölge vermez. Benim oradakiler gibi tıpkı benim orada aslanın ağzındadır ekmek. Ejderler yatar başında çeşmelerin ve ölünür benim orada 50'sine basılmadan sizin oradaki tıpkı. Evet, Türkiye'nin de çok ciddi bir ekonomik, siyasi ve sosyal buhranlar yaşadığı bir dönemde yazılan bu mısralar evrensel bir dayanışmayı yansıtıyor. Elbette 63 sene öncesinin o sancılı günleri artık ülkemizde geride kaldı.
Hamdolsun Türkiye aradan geçen sürede çok değişti, çok gelişti. Özellikle son 23 yılda kalkınma ve refah yolunda büyük mesafeler aldık. Değerli dostlarım, bakınız burada nereden nereye geldiğimizi göstermesi açısından birkaç rakamı sizlerle kısaca paylaşmak arzusundayım. G20 üyesi olarak cari fiyatlarla dünyanın en büyük 17. ekonomisiyiz. 2024 yılı satın alma gücü paritesine göre 12. sıradayız. İnşallah bu sene 11. sıraya yükseleceğiz. 23 yılda yıllık ortalama %5,4 oranında büyüme kaydettik. 2002'de 238 milyar dolar olan milli gelirimizi 2024 yılında 1,5 trilyon dolar sınırına getirdik. Kişi başına düşen milli gelirimiz 3608 dolarken 2024 yılında 14.751 dolara ulaştı. 2025 yılı ikinci çeyreğinde kişi başı milli gelir 17.000 dolara yaklaştı. Merkez Bankası rezervimiz, buraya dikkat edin, 27 milyar dolardı. Bugün 189,7 milyar dolar. 36 milyar dolar olan ihracatımız bugün 270 milyar doları zorluyor. Turist sayımızı 15 milyondan 62 milyon 270 bine, turizm gelirimizi ise 61 milyar doların üzerine çıkardık. Savunma sanayindeki başarı hikayemizi sizler zaten biliyorsunuz. Şuraya da özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. 2002 yılında
Evet, Wall Street programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam en son Amerika'da hükümetin kapalı kalması ve altının yukarı doğru hareketinden bahsediyorduk.
Evet. Evet, altının yukarı doğru hareketinin bir müddet daha devam edebileceği konuşuluyor. Sabahki ekonomi basınına, daha doğrusu dijital platformlara baktığımız zaman son birkaç haftadır dünyada yeni bir şey konuşuluyor. Bu sadece bir dedikodu ölçeğinde tabii ki geçiyor. Acaba Fed yeni başkanla birlikte özellikle rezervlerindeki altınların 2026 yılında %20-25'ini kadar satıp Amerika'nın borçlarını ciddi biçimde azaltmayı mı planlıyor ve bu yüzden mi acaba Fed fazlaca altın fiyatlarına müdahale olmuyor diye bir yorum konuşulmaya başlandı. Bu da gerçekten enteresan bir yorum.
Çünkü altın Amerika'da Fed'in bilançosunda ya da işte hazinenin taşınan yerde neresiyse çok düşük bir hani alınış koyuluş maliyetiyle değerleniyor.
Evet.
O hani 4300-400 dolardan satılsa inanılmaz tabii, oradan da gelir elde edilecek aslında.
Ki yani konuşulan rakamlar 6-7 bin dolarlara kadar pek fazla sezedilmeyeceği, gerçekten oraya çıkar mı, öyle bir rakam olur mu? Bu tamamen sansasyonel bir şey ama borç kapatma anlamında kullanılabilir tabii ki. Yani Amerika şu anda inanılmaz büyük bir borcun içinde. Dolayısıyla bunun bir kısmını bununla kapatırsa dünya ekonomilerinde çok daha değişik bir şey olur. Tabii bunu zaten bir anda aldım ben şu kadar altın sattım şeklinde olmayacaktır. Belli bir dönem sonra yavaş yavaş future piyasalarda, kontratlarda, şeylerde satışına başlayacaktır. Ancak böyle bir şey yapmayı planlıyorsa bence başka bir şeyi olamaz. Ama tabii bu dedikodudan öteye bir şey değil şu anda.
Evet. Şimdi tabii Fed demişken şunu da konuşmak lazım herhalde. Bir Deutsche'nin çalışması var değil mi? Fed'in bağımsızlığına ilişkin.
Evet.
Faiz indirimleri devam eder. İşte Powell'ın yerine Trump daha akla yakın, yani kendi aklına yakın birini getirir diye konuşuyoruz.
Doğru.
O tarafa dair acaba neler denebilir?
Burada ihtimalin oldukça yüksek olduğunu Deutsche Bank söylüyor. Fed'in özellikle yeni başkanının, yani Powell'dan sonra gelecek başkanının siyasi iktidara çok daha yakın birisinden seçileceği ve eskisi kadar artık Fed'in özerk olamayacağını konusunda ciddi şekilde haberler yapılıyor. Ve buna analistler, ekonomi çevreleri katılıyorlar şu anda. Gidişat onu gösteriyor. Eğer böyle bir durum olursa acaba Fed bundan sonra dünyada olacak olağanüstü durumlarda nasıl bir yorum yapacak, nasıl bir önlem alacak? Bu konuda da çeşitli tereddütler hasıl olmaya başladı. Aslında bu da küçük de olsa altının üzerinde biraz baskı unsuru yaratıyor.
Doğru, kesinlikle. Şimdi ekonomik görünüme baktığımız zaman Uzak Doğu'ya ilişkin de değil mi? IMF'ten bir takım tahminler geldiğini görüyoruz. Büyüme tahminleri yukarı revize ediliyor ama riskler de tabii bu ortamda risk zaten hani yok demek gerçeği görmemek olur herhalde.
Evet. Yani Georgieva'nın zaten dün bir konuşması vardı. Georgieva'nın konuşması, IMF Başkanı'nın konuşmasında bu kendisi altını zaten bunların çizmişti. Ne diye çizmişti? Asya'da büyüme gerçekten daha da beklenenden yukarıda olacak. Ekonomiler dalgalı olmaya devam edecek ama diğer tarafta birçok risk taşımaya devam ediyoruz. Bunları da dikkatli takip etmemiz lazım. Yani stabil bir ekonomik duruma ve stabil bir dünya ekonomisine geçmek için biraz daha zamanımız var gibi. Dolayısıyla burada çok tedbirli hareketlere devam etmek zorunda kalacağız ama Asya yine dünyanın lokomotifi, görece olarak eski büyümelerine göre daha düşük 4,5-4,6'lar seviyesinde de olsa yine de dünyanın lokomotifi olacak gibi gözüküyor.
Evet, şimdi Hindistan'a ilişkin de tabii bakıldığında hani o da Uzak Doğu Asya'da büyümenin önemli bir motifi, işte insan kaynağı olarak belki işte Çin'i nüfus olarak geçmesi vesaire.
Evet.
Ama diğer yandan da Hindistan tam olarak nerede hani konumlandığını, şimdi Amerika için değil mi, Çin'in üretimcisi olarak alternatif mi?
Evet.
Yoksa Şangay Beşlisi'nde işte Rusya ile Çin'le ayrı bir ittifakta mı? Yani o da bir ortada kalmış durumda. İşte Rus petrolü kullanmayın diye mesela bir ultimatom geldi Amerika'dan.
Evet.
Şimdi nereye kendi acaba Hindistan konumlanıyor?
Bununla ilgili de birkaç Hindistan tarafında hükümetten açıklama da yapılmış olmasına rağmen bu konuda dünyada Hindistan'ın sadece ortaya oynadığı, bu konuda net bir cevap veremeyeceği, çünkü ekonomik dinamiklerinin ve coğrafi yakınlıklarının sebebiyle ya da etkisiyle tamamen şu anda Rus petrolünden vazgeçmesinin çok olası görülmediğini söylüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla Rus petrolünden Hindistan'ın vazgeçmesi muhtemelen biraz daha zaman alacak gibi gözüküyor.
Evet, şimdi yani Çin de kendisine getirilen kısıtlamalardan ötürü hani bazı böyle paketlediği ürünleri işte uçağa koyup Hindistan üzerinden sanki satılıyormuş gibi gümrük müzakerelerinde onu aşmak adına şimdi Amerika'da işte Çin'e alternatif olarak hani ben burayı bir üretim üssü olarak koyabilir miyim, kullanabilir miyim diye.
Evet.
Çünkü ölçek olarak kurtarabilen orası var.
Evet.
Yani Vietnam'la, Kamboçya ile falan o büyüklüğü, ölçeği yakalaması mümkün değil diğer taraftan.
Ya teknolojik olarak bir takım avantajları olmakla birlikte kullandıkları dilin İngilizce olması sebebiyle Hindistan'ın avantajları var. Nüfus olarak, çalışma gücü olarak ve maliyetler olarak evet avantajları var. Çin'le yakın olarak karşılaştırılabilir ama Çin 10 yıllardan beri dev bir üretim üssü ve gitgide de büyüyen bir ekonomisi var bu konuda ve her şey ölçeklendirilmiş ve hazır durumda.
Evet.
Onun için Hindistan'ın çok kısa sürede Çin'i yakalamasını ben olası bulmuyorum. Hala da söylüyorum, yani Hindistan değil Çin birkaç sene sonra dünyanın en büyük liderlerinden lideri olacak. Hatta liderlerinden birisi değil, lideri olacaktır. Bu çok yadsınamaz bir durum. Hindistan belki takip eden 5-10 yıllarda Çin'in yerine geçecek bir ülke olarak konumlanabilir ama şu an onun zamanı olduğunu sanmıyorum ben.
Evet. Yani şimdi bu işte Apple'dır, Microsoft'tur. Hani Buralarda üretim üssü olan şirketlerin, değil mi, yöneticilerinin söylediği yetişmiş insan kaynağı olarak hani biz işte Trump'ın yapmaya çalıştığı şey üretimi büyük ölçüde Uzak Doğu Asya'dan yeniden Amerika'ya taşıyıp orada fabrikalar kurulması, üretimin yeniden anakaraya taşınması ama hani o işte Apple'ın, Oracle'ın vesaire üst düzey yöneticilerinin yaptığı açıklamalar, hani ben bunu yapmaya niyetli bile olsam, hani fabrikayı birebir taşısam da çalıştıracak insan hani bulamayabilirim.
Evet. Evet. Aynen öyle. Artı Çin bu nadir element kısıtlamalarıyla aslında Amerika'yı kendi oyunuyla yenmeye hedefliyor.
Evet.
Burada enteresan bir durum var. Çünkü nadir toprak elementleri ihraç edilmediği zaman özellikle teknoloji sektöründe ve havacılık uzay sanayinde ciddi bir üretim açığı oluşacak. Bunu da başka yerde nadir toprak elementlerine ulaşmak çok kolay olmadığı için şu an nasıl geçeceği Amerika'nın çok konuşulanlardan birisi. Dolayısıyla her ne kadar her iki tarafta el yükseltse de bunun bir yerde uzlaşıyla sonuçlanması lazım. İşte en son Sayın Trump %100'e çıkarttı Çin'e tarifeleri, tekrar artı %100 yaptı.
Evet.
Bunun üzerine Çin'de nadir toprak elementleri ihracatlarına yeni kısıtlamalar getirdi. Ondan sonra Amerika'dan dün gene hamleyle evvelsi gün soya fasulyesiyle ilgili bir karar çıktı. Bu yüz yüze görüşme çok yakın olmasına rağmen görüşmeye kadar böyle karşılıklı el göstermelerle devam edecek ama önemli olan oradan çıkacak karar diye düşünüyorum.
Evet, yani şimdi zaten bu Amerika'nın nadir toprak elementi konusundaki hassasiyeti, işte Grönland'ı değil mi istemesi de, işte Ukrayna konusunda Rusya ile 2 hafta içinde de Budapeşte'de bir araya gelecekler.
Evet.
Hani Rusya'nın ele geçirmiş olduğu Ukrayna topraklarında da nadir toprak elementleri. Hatta ülkemiz için de değil mi Eskişehir'de konuşuluyor.
Evet, Eskişehir'de.
Hani bir işte kaynak var ama o kaynağı tabii hani çıkartıp ham madde olarak satmakla işleyip başka bir ara mamul haline getirip ya da nihai mamul haline getirdiğiniz zaman tabii işte yani fındıkta fıstıkta da bu böyle değil mi? Hani fındığı çiğ olarak sattığınız zaman başka, işte işleyip fındık ezmesi yaptığınız zaman belki 50 katı 100 katı oluyor yani.
Yani çikolata olduğunda farklı şeye gidiyor tabii.
O yüzden bu nadir toprak elementi herhalde çok daha konuşacağımız bir konu.
Nadir toprak elementi önümüzdeki herhalde 5-10 yılın konusu olarak devam edecek. Önümüzdeki belki de 50 yıl bu nadir toprak elementlerine ihtiyacımız geçmeyecek. Dolayısıyla bunu konuşmaya devam edeceğiz. Bu arada tabii Amerika'da konuşulanlar neler? Amerika'da bir takım şeyler oluyor. Bank of America mesela dün bir rapor yayınladı. Kaliteli ve değerli hisselere müşterilerinin yönelmesi konusunda tavsiyede bulundu Amerika için.
Evet.
Yani artık finansal piyasalarda da kaliteli ve ulaşılabilir, gerçekten bilanço değerini ifade eden ve yatırımcılar için kazanç sağlayabilecek enstrümanlara yönelmek yeniden popüler olmaya başladı. Bunu da yani dünyanın en büyüklerinden birisi Bank of America artık direkt olarak müşterilerine önermeye başladı.
Hocam tabii orada hani bilanço sezonu, işte şirket karlılıkları Finansal hizmetler tarafı işte BlackRock'tır, Citi'dir.
Evet.
Morgan Stanley fena karlar açıklamadı ama tabii işte yani onların çarpanları bir yerde işte teknoloji şirketlerinin, değil mi, 40'lar 50'ler, yani 40-50 yıllık karına el değiştiren, yani Avrupa'da işte bu oran, değil mi, 15'ler 20'ler, Çin'de işte 10'lar filan civarında.
Evet. 15'ler. 10, 10, 12, 11. Ama burada şöyle bir şey var. Şunu da gözden kaçırmamak lazım. Artık yeni gelen dönem ya da yeni önümüzdeki yaşayacağımız ekonomik konjonktür, siyasi konjonktür, her şey çok değişik olacak. Çünkü sanal zeka dediğimiz, AI dediğimiz bir önümüzde hızlı ilerleyen bir şey var. Bu insanlığı ne derecede etkileyecek, piyasaları nasıl etkileyecek? Çok da fazla aslında şu anda şekillendiremiyoruz. Birkaç tane fikrimiz var ama bunu önümüzdeki 3-5 yıl içinde daha şiddetli hissedeceğimizi, bazı mesleklerin ortadan kalkacağı, bazı yeni mesleklerin ortaya çıkacağı, işte yaşam şeklinin değişeceği, hatta şehirlerdeki yaşam şeklinin değişeceği, çalışmak için bir yerden bir yere gitmenin son derece azalacağı, tamamen kapalı Çin'de yapılan kapalı fabrikalar, robotların çalıştığı fabrikalarla üretimin ağırlıklı olarak devam edeceği gibi birçok önümüzde karışık durum var.
Evet.
Buna bağlantılı tam olmamakla birlikte dikkat çekeceğimiz bir şey olabilir. New York Times'ın gazetecisi Andrew Ross Sorkin'in 1929 adlı bir romanı var.
Büyük buhranı herhalde anlatan.
Evet, büyük buhranı anlatıyor ve özellikle açgözlülük, yolsuzluk ve beceriksizlik öyküsü şu anda Amerika'da bestseller listesine bu geçmiş durumda ve gerçekten insanlar tarafından heyecanla okunup buradan ders çıkarıldığı söyleniyor. Bu mesela çok enteresan, geçmişten 80 yıl evvelden dönüp bir ders almak için, 70 yıl evvelden dönüp ders almak için insanlar artık geçmişi şey yapıyorlar. 100 yıla yakın bir süre içinde olmuş bir olayı tekrardan irdeleyip acaba şu burada yanlışlık neredeydi, bunu çağımıza uyguladığımızda neydi? Bunu da bence fırsat bulduğunda insanların okuması gerekir. Ben de listeye aldım. İlk fırsat bulduğumda okumaya çalışacağım.
Evet hocam ya.
Sana da <laughs> tavsiye ediyorum.
Kesinlikle ben de bakacağım. Sorkin zaten meşhur tanınan bir yazar bu konuda. Şimdi tabii geçmiş yani fiyat hareketleri geleceğe ışık tutar mı diye işte altının son bundan önceki birkaç seri yükselişleri işte 70'lerdeki hareket, 2011-2012'de 1900'lerin üzerine attığı hareket.
Evet. 70'lerde. Evet.
Hani bunlarla üst üste konduğu zaman daha sanki hareketin sonuna gelmemiş, ortalarını geçmiş ama hani sona tam gelmemiş. Yani son o bir herkesin Artık galiba altın işte 5000 altı, yani afaki rakamların çok havada uçuşup ve hani sonunu düşünmeden herkesin ya portföyde galiba ben altın alsam kaybetmem.
Evet. Evet. Yani son vagonu herkesin binmek istediği döneme daha bence var. Önümüzde senin de söylediğin gibi. Onun için dünyadaki ekonomik konjonktürün, siyasi konjonktürün başka bir aşamaya doğru geçmesi lazım. Biraz daha ama bu zamanı hiçbirimiz bilemiyoruz. Bu zamanı bilsek zaten biraz önce bir şeyler duymuştum bir yayında, hangisi hatırlamıyorum şey. O zaman biz Bahamalarda olmamız lazım şu anda. Burada bunu söylemiyor. Yani bunu kimsenin bilmesine imkan yok. Belki çok büyük karar vericiler bunun belli bir karar üzerinde uzlaşıp devam ettiriyorlardır ama daha sanki yürüyecek yolu var gibi gözüküyor. Fiziki talebin olması çok enteresan. Japonya'da dün fiziki altın satan yerlerde külçe altın satışının bir miktar durdurulduğu. Kapalı çarşıda da çok benzer, yani ben müşteri olarak değil işte döviz bürolarının vesairelerinin önünden geçerken insanların altın sorduğunu ve işte öğleden sonra gelecek dendiğini duydum geçenlerde.
Evet.
Bu da enteresan, fiziken çünkü ortada yok. Oysa bankalarda altın bonoları, işte altın fonları var ama artık insanlar fiziken istiyor ve dünyanın her yerinde fiziken istiyor. Bu da çok ilginç bir gelişme. Sadece Türkiye'ye özgü değil.
Hocam çok ilginçtir yani sizi de çok hani arayan soran arkadaşınız, dostunuz, tanıdığınız vardır. Hani altını işte fiziki olarak almak için kapalı çarşıya gittim. Ama işte kalmamış dediler. İşte yarın bir daha gideceğim. İşte ben de elimden geldiği kadar hani işte borsada işlem gören yatırım fonları var. İşte bankaların hani birebir değil mi? İşte altın borsasından şu kadar bana giriş oldu, işte bana bu kadar kilo altın ver diye o işlemi otomatik olarak yapan fonlar var. Onu kesinlikle hani ya ben yeterince anlatamıyorum ya anlamak istemiyorlar.
Aslında orada senin hatan yok. Bence şöyle bir sorun var. Eskiden fiziki altınla bu kaydi altınlar ya da fonlar vesairelerin arasındaki makas %1'ler seviyesindeydi.
Doğru, doğru.
Şu anda makas %5'ler ve üzerindeki bir seviyede. Bu da yani 15'ler, 20'ler.
20'yi aştı bir ara hocam.
Şimdi olmayan bir fiyatın çok üstünde bir fiyattan altın alıyorsun bugün. Yarın düşerse bu nasıl olacak?
Evet.
Dolayısıyla insanlar bunu gidip aradaki şeyi yapıp fiziken alıp kasasına koymak istiyor ya da yastığının altına koymak istiyor. Yani bu da dünyanın her yerinde bence böyle.
Doğru.
Bir topun ucu bir yerde kaçtı herhalde. Bunun sonu nerede olacak onu hep beraber izleyeceğiz. Bence bu kahinlik yoksa şu kadara gidecek bu kadara artık bilimsel kayıtları veya şeyi geçti. Ama son 17 yılın en hızlı yükselişini gördük.
Evet, o 70'lerdeki büyük hareketten sonra bir 40 sene falan Amerika'da bireysel yatırımcıların fiziki altın alması yasaktı.
Evet. Fiziki altın talebi, evet.
Şimdi ama Costco'da bile yani işte hani bilmeyenler için oranın A101'i ne bileyim Şok'u falan gibi düşünülebilir.
Evet. Evet.
Öyle bir zincir markette bile altın satılıyor ve hani insanlar işte hani raflarda bulamıyorsunuz yani gittiğinizde. Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sana da kolay gelsin. Seninle mutluluk içinde programlar yaptık. Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Evet değerli izleyenler, bugün Wall Street programında Doktor Burak Köseoğlu'nu ağırladık ve programın böylece sonuna geldik. Reklamlardan sonra Ekotürk'te yayınımız devam edecek.